Açlıktan ağzım at gibi köpürür. Siz ateş yakasınız. Ben davet edeceğim. Osman! Nasıl olsa bulacağım seni Osman.
O istemeden onu bulamaz.
Osman nerede? Sen ne ararsın burada?
Balgayla ittifakına sadıktır. İlk önce bunu bilesin. Bana gelince ben seni ararım.
Teke tek mi vuruşmak dilersin? Ondan mı böyle kunduz gibi sinsi yanaşırsın?
Niyetim vuruşmak olaydı, şimdiye çoktan vuruşmuştuk. Benim derdim senden kavga etmek değil. Hakikati bilip özüne dönmendir.
Ben özümü korurum. Yiğit bir Moğol gibi at üstünde cenk ederim.
Bu söylediklerine kendin bile inanmazsın. Kendini Moğol sanarsın.
Sen de ezberlediğin masallara inanırsın. Beni hala kardeşin sanırsın.
Masala bak bakalım. Bu da masal mıdır?
Nedir o?
Balgay'ın seni esir pazarından aldığını gösteren ahitname. Gerçeği saklar senden. Al! Kendi gözlerinle gör.
Göktuğ, Göktuğ, gel oğlum.
Ana bak aynından bende de var.
Var tabii oğul. Bu dedeniz İlktegin Alp'tan bu yana tüm erlerimizde var.
Baba.
Onur, Göktuğ.
Baba! Benim! Benim! Baba! Baba!
Bu zalimler bizim yiğitlerimizi bize karşı kullanır. Kendine gelesin. Özüne dönesin Göktuğ. Unutma ki her şey özüne rücu eder. İtler ite, kurtlar kurda.